yirmi sekiz Nisan iki bin on dokuz Mersin Anamur'dayız. Ee, Çarıklar Mahallesi'ndeyiz. Murat Alıç, e, rekor gelişim müşterimiz, çilek e, üreticisi, çilek yetiştiriciliğinde rekor gelişim ürünümüzü kullandınız. Murat Bey, neler oldu? Öncelikle toprağımızdan bahsedelim, verimimizden, çilekle alakalı önemli olan detaylardan kısaca bir özetleyelim. Şöyle kameramıza da bakarak.
Ee, bu rekor gelişimi ben geçen yıl kullandım.
Evet.
Memnun kaldık. Bu yıl da kullandık.
Yani iki bin on yedi sezonunda kullandınız.
iki bin, iki bin on yedi sezonunda kullandık.
İlk
iki bin on sekizde kullandık.
iki bin on sekizde kullandık.
Ee, kardeşlenme daha önceden e, bu kadar yoktu.
Bu kadar yoktu.
Evet, e, zaten yapraklardan da belli. Yapraklar büyük, iri. Ee, kardeş,
Şimdi burada, burada hasat yapmışız ama şöyle şuradan bir meyve gösterelim. Şu meyveler, gelen yeni gelenler şöyle içte var. Şöyle gösterelim. Bu, bunun çeşidi neydi?
bunun çeşidi rubigen.
Rubigen. Şimdi öncelikle rekor gelişim bir toprak düzenleyici. Bir ilaç, bir gübre değil. Rekor gelişim buradaki toprakta size ne sağladı? Bu toprağınız nasıldı?
Ee,
Nasıl bir değişim oldu?
Burak kıraç toprak olduğu için suya zor doyuyordu. Yani sulama sorunu vardı.
Sulama sorunu vardı. Şöyle gelin, şöyle kameramıza bakalım.
Ama şimdi
Üreticiler sizi görsünler.
şimdi e, on beş dakika açıyorum suyu.
Evet.
Su dizin içine iniyor. Yani suya doyuyor.
on beş dakikada iniyor. Suya doyuyor.
Yani üç gün sulamazsan o su bunu idare ediyor.
Ediyor. Eskiden nasıldı?
Eskiden gün aşırı sulamak lazımdı.
Gün aşırı. Şimdi, şimdi üç günde bir suluyorsun.
Saatlerce.
Az suluyorsun, doğru mu?
Az suluyoruz. E, suyunu
Hem sulama aralığı hem de sulama zamanı azaldı.
nemini salmıyor. Toprak yumuşak.
Toprak yumuşak. Peki bitkilerde kök anlamında, saçak yapma anlamında. Şimdi kardeşlenmesi gayet güzel. Şurada görülüyor zaten de. Ee, var mı bir kökte bir sorun oluştu mu bu sene?
Kökte herhangi bir sorunumuz yok. Yani gö- görüyoruz.
Yani mantardı vesaireydi sorunlar yaşanıyor çilekte bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Burada yaşadınız mı bu sene?
Burada bu iki, iki yıldır yaşamıyorum ben. Mantar sorunu iki yıldır yok.
İki yıldır mantar sorunu yaşamıyorsunuz. Bütün tünellerde değil mi? Toplam ne kadar bir şey yetiştiriyorsunuz?
Bütün tünel, evet. Toplam dört bin beş yüz metrekare.
dört bin beş yüz metrekare. Şöyle çiçeği de bir gösterelim mi? Şu yeni gelen. Burası hasadı yapılmış. Ee, bunun dikim tarihini söyler misiniz? Ne zaman fideleri şeye, e, toprağa diktik?
yirmi sekiz Ağustos Ekim tarihi.
iki bin on sekizde yirmi sekiz yirmi sekiz Ağustos'ta e, dikimi yaptık.
iki bin on sekiz yirmi sekiz Ağustos.
Ekim ayında hasat yapmışsınız.
Ekim ayının ilk haftası.
Bir miktar. Ekim'in ilk haftası çilek kestik. Sonra devam ettik. Peki kış periyodunda nasıl oldu? Yani şimdi ee, kış verimi nasıl oldu? Uyandırma zamanında.
Kış verimi bizim için daha iyi, güzel. Ee, Ocak Şubat'ta fiyatları iyi gittiği için
Şöyle bakabilir miyiz? Kameraya doğru da.
Ocak'ta Şubat'ta fiyatları iyi gittiği için e, güzel para aldık.
Evet.
Rekor gelişim sayesinde.
Yani çiçeklenme ve meyve gelişimi durmadı.
Durmadı. E, kalite anlamında e, tonaj farkı var.
Kalite anlamında kalite nasıldı?
E, kiloya basma avantajı.
Bir ölçü verebilir misin? Mesela şu kadardan bu, bu yapıyorduk, böyle oldu diye bir
Daha önce dönümden dört ton alıyorsak şimdi beş buçuk altı tona çıktı.
beş buçuk altı tona çıktık. Ee, bu hatırı sayılır bir artış ve iyi bir gelir.
Daha şimdiki daha iki ay e, Haziran'a kadar çilek satacağız. Daha birer ton daha alsak dönüm başı e, yüzde altmış yetmiş fark var.
Evet. yüzde altmış diyorsunuz. Bu sizin kendi ölçümünüz, beyanınız. iki bin on yedide kullandık, iki bin on sekizde kullandık. Hep aynı şeyleri gördük.
Evet.
Ee, peki rekor gelişim işçilik anlamında mesela size bir zorluk çıkartıyor mu burada uygulamada?
Hayır, hiçbir sorun yok.
Basit, çok rahat.
Evet.
Ee, herhangi bir ters etki gördünüz mü çilekte? Herhangi böyle yakma, bozma, şu oldu bu oldu gibi yani gördüğünüz olumsuz bir etki var mıydı?
Hiçbir olumsuz etkimiz yok.
Etki yok. Yani
Bunun e, tabanına ben gübre dahi atmadım. Sadece rekor gelişim kullandık.
şimdi o konuda şunu söyleyeyim. Rekor gelişim bir gübre değil. Bunu her zaman söylüyoruz ama siz gübre atmadan bile bunu böyle başarabilmişsiniz. Yap.
Gübre atsak bunun iki katı olacak demek ki.
Gübre atsanız belki iki katı olacak. Ama tabii şöyle, gübre atsanız belki olmayacak. O ihtiyaca göre değişiyor. E, mutlaka bir gübre kullanılmasını öneriyoruz tabandan. Şöyle gidelim biraz daha ileriye. Gösterelim. Şurada şu karşıda kalan meyveler var. Onları da bir gösterelim şöyle. Altta. Şöyle. Şu şekilde şuradan yeni gelen burada. Şimdi geliş anlamında meyve şimdi içinde bile şey var. Şöyle sağlıklı bir kök yapısı da var. Şöyle görüyorsunuz. Çilek üretimiyle alakalı e, rekor gelişimi. Öncelikle Anamur, Mersin'deki Silifke tarafı bölgesi biliyorsunuz yoğun üretici, Antalya bölgesi. Türkiye'deki çilek üreticilerine tavsiye eder misiniz rekor gelişimi?
Ben kesinlikle tavsiye ederim.
Ee, üreticilerimiz sizi izleyecekler. Şöyle görsünler. Ee, rekor gelişimi iki sezon kullandık. Topraktaki sulamadan tutun, toprağın gevşemesine kadar, sulama sayısına kadar, verime kadar her konuda destekledi. Ve e, size para kazandırdı, doğru mu?
Evet.
İşçilikte bir sıkıntı yok.
Herkese tavsiye ederim rekor gelişim.
Peki yakın çevrenizdeki insanlara tavsiye ediyor musunuz? Eşinize, dostunuza burada.
Kesinlikle şu anda e, çoğu arkadaş geliyor, e, çileği geziyor. Çünkü çoğu bu şekilde kardeş yok, yaprak yok. Ne?
Şimdi siz şimdi siz bir şey anlattınız az önce. İlk e, ilk sezon iki bin on yedide aldığınızda size bayağı kızmışlar yani.
Ha, çoğu arkadaş bana demişti ya e, bir çuval rekor gelişime bu kadar ücret ödenir mi? İşte gübre bu fiyat
Ödenir mi? Peki rekor gelişim bu ücretin kaç katını kazandırıyor size?
yüzde yetmiş hesaplarsak fazla yani verimde yüzde yetmiş.
Fazla olduğu için aldığınızı. Yani verimi yüzde yetmiş arttırdığınız zaman herhalde bir yüz katına denk getiriyor size diye
Artı e, ağaçlarımız sağlıklı, mantar e, kök çürümesi olayı yok.
sağlıklı. Bir de bu sene, bu sene, bu sezon biliyorsun malum iki ay gibi bir elli gün gibi bir iklimde güneş bozukluğu vardı.
Hı hı.
Doğru mu? Bu bölgede de yaşandı. Antalya bölgesinde.
İklimsel bir bozukluk da vardı. Ona rağmen bu şekilde bir güzellik görünüyor. Ee, biz size teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Seranızı gezdirdiniz. Şöyle bakalım. Bütün çilek üreticilerine buradan selam gönderiyoruz. İnşallah onların da e, sizin görüşlerinizi değerlendirip kullanmalarını öneriyoruz.
Rekor gelişimle çorak topraklarınızı ıslah edin. Kili ve kireci çözün, pH'ı dengeleyin.